Dostlarım hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bir arkadaşımızın benden istediği şeyi yapacağız. Yani yorumlarda challenge'larınızı verin demiştim. Yapamazsam gerçek hayatta bunun cezasını çekeceğim demiştim. Arkadaşlar yapacağım şimdi. Ama arkadaşlar kendi yaptığım demir golemleri niyeyse bana saldırmıyor. Ben o yüzden üç tane Warden arkadaşlar koyacağım. Tamam mı? üç tane Warden koyacağım. Elmas set ve elmas çapayla onları öldürmeye çalışacağım. Bakalım olabilecek mi? Hemen arkadaşlar şuradan bekçi atalım. Bu arada ben şu an barışçıl moddayım. Birazdan hayatta kalma şeye geçeceğim. Normal ya zor moda. Pek çıkmadı. Var. Var yazınca da çıkmıyor. Neden? Neyse şöyle yumurtalar kısmına bir girelim arkadaşlar. Biz buluruz zaten onu. Ben arkadaşlar Warden yumurtasını bulayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar buldum. Bu arada arkadaşlar bunun adı muhafızmış. O yüzden çıkmıyormuş Warden yazınca veya da bekçi yazınca. Hızlıca arkadaşlar şöyle ben bir şey moduna geçeyim. Zor moduna geçeyim. Zorluğu zor yapalım şöyle, normal ve zor. Arkadaşlar şimdi bekçiyi çağırıyorum. Niye çağırıyorum? Şöyle arkadaşlar sesi birazcık kısayım. Kıstım arkadaşlar sesi. <clears throat> Şimdi hayatta kalma moduna geçeceğim ama ilk önce elmas set giyeyim. Evet arkadaşlar başlıyoruz şu an, elmas seti falan üzerimde. Görmek isterseniz işte böyle. Bir dakika. Bakın. Tamam, şimdi hayatta kalma moduna geçtim. Gelin bakalım oğlum, sizden mi korkacağım ben? Oo arkadaşlar tek yedim. Nasıl oldu bu? Tek yedim ben. Neyse arkadaşlar yorumlarda ee, yorum atan arkadaşımız yorumlarda cezanı da belirt. Cezanı da arkadaşlar ikinci kanalımda kayda alacağım ve yapacağım cezasını. Ee, ikinci kanalım Cesaret kanalına da gidip cezayı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu arada arkadaşlar başınızdan geçen anıları da anlatmamı istiyorsanız yazın ki ikinci kanalımda da o anıları falan anlatırım. Yani arkadaşlar ikinci kanalıma da abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.